Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye paranın merkezi olacak dünya devi şirket büyük planını açıkladı. Türkiye'nin çok büyük bir kripto para merkezi olmak için her şeye sahip olduğunu söyleyen Binance, Asya Bölge Başkanı Gleb Kostarev, daha fazla regülasyon beklediklerini ve uygun regülasyonların bu işin büyümesine yardımcı olacağını söyledi. Türkiye'nin blok zinciri alanında bölgede merkez haline gelmesini istiyoruz. Binance Türkiye CEO'su Mücahit Dönmez de Türkiye'nin blok zinciri alanında bölgede bir merkez haline gelmesini istiyoruz dedi. Binance'ın bugün dünyada blok zinciri ekosisteminin öncüsü konumunda olduğunu aktaran Dönmez, şunları kaydetti: Biz sadece bir kripto varlık borsasından ibaret değiliz. Kripto varlık borsası olma kısmı Binance'nin yaptığı işlerden sadece birisi. Bir blok zinciri ekosistemi inşa ettik ve bu ekosisteme her geçen gün yatırım yaparak gelişim kaydediyoruz. İçinde, bu alandaki eğitimi destekleyen Binance Akademimiz, sektör araştırmalarının yapıldığı Binance Research, inovatif fikir ve projelerin fonlandığı Binance Labs, sosyal sorumluluk ve gönüllülük inisiyatiflerinin gerçekleştiği Binance Charity gibi birçok alanda girişimlerimiz söz konusu. Amacımız blok zinciri teknolojisini toplumun yararına kullanabilecek yeni alanlar bulmaya ve geliştirmeler yapmaya devam etmek. Dönmez, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile Binance CEO'su Changpeng Zhao'yu bir araya getirdiklerini hatırlattı ve Bakan Nebati'nin yaklaşımının kendilerini son derece memnun ettiğini kaydetti. Nebati'nin bu yeni ve önemli teknolojiden uzak durmak istemediğini ve hatta bu alanda takip edilen öncü bir ülke olmak istediklerinin altını çizen Dönmez, çok pozitif bir görüşmeydi, beklentilerimiz karşılıklı olarak örtüştü, değerlendirmesini yaptı.